Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili dostlar, hayırlı akşamlar diliyorum. Evet, bugün kısaca Ramazan'dan söz edeceğim. Evet, güzel bir aya giriyoruz. Rahmet ayına giriyoruz. Cenab-ı Hak istifademizi ziyade eylesin, fazla eylesin. İnşallah en güzel bir şekilde istifade ederiz, yararlanırız bu aydan. Tabii ki bizim açımızdan en küçük bir sevap dahi son derece önemli. Düşünün ki iki büyük dağ büyük bir teraziye koysanız, iki kefesi olan bir teraziye koysanız, o terazide en küçük bir şey hangi tarafa konursa konsun, eğer onlar eşit ise, küçük bir şeyi oraya koyduğumuzda ne yapar? Diğer tarafı artırır. Dolayısıyla özellikle ahirete müteallik olan, ahirete yönelik olan hususlarda hiçbir şeyi küçük görmemek lazım. Yani ne bir ibadeti küçük görmek lazım, ne bir davranışı, ne bir küçük sadakayı. Yani hal hatır sormak bile sadaka mıdır? Evet. Gülümsemek sadaka mıdır? Evet. Eşine, çocuğuna, çocuklarına, ailesine bir şeyler kazanıp eve getirmek ve onların iaşesini temin etmek için çalışmak ibadet midir? Evet. Dolayısıyla şunu ifade edelim ki, tabii o gün gelmeden, yani hesap günü gelmeden iyi ameller yapmak lazım. Hani bir söz var, çok hoşuma gidiyor. Hatta geçenlerde bir cuma mesajında onu kullanmıştım. Evet, şimdi amel zamanı ve hesap yok. Şimdi hesap yok, evet. Fakat yarın, yani ölüm ve sonrasında ise hesap var, orada da amel yok. İşte amelin olmadığı, hesabın sorulduğu Amellerimizi biz burada, bu dünyada, bu hayatımızda, bu yaşantımızda yapacağız, yerine getireceğiz. Evet, pişman olmadan bu işe Bismillah demek lazım. Bir yerden başlamak lazım. Onun için ki Cenab-ı Hak fırsat üzerine fırsat veriyor. Ne zaman? Dünyada. Nasıl fırsatlar veriyor? Evet, haftalık cuma günleri bize fırsat veriyor mu? Veriyor. İki cuma arasında yapılan küçük bir takım hatalar biiznillahi teala inşallah cuma günü cuma namazını kılmakla affedilebiliyor mu? Evet. Sonra o mübarek gecelerde değerlendirebildiğimiz takdirde Rabbimize samimi gönlümüzü açabildiğimiz, dua edebildiğimiz takdirde, özür dileyip istiğfar edebildiğimiz takdirde inşallah orada da güzel şeyler var. 1'e 100, 1'e 1000, 1'e 10.000, 1'e 100.000 gibi katlanarak gidiyor. Şimdi aklıma gelmişken ifade edeyim. Bakınız sevgili dostlar, Cenab-ı Hak insanı kulluk için, ibadet için, taat için, iman için, İslam için yaratmış mı? Evet. Bizden bir şeyler istiyor mu? Evet. İstediği şeyleri yapma noktasında gücü veren, kuvveti veren, kudreti veren, evet, ilmi veren, iradeyi veren, bildiren, hareket ettiren o mu? Evet. Şimdi normalinde sevaplı işlerde bir sevaplı iş yaptıksa o sevaplı işin karşılığında 1'e 1 verip eğer günahlı, hatalı bir iş yaptıksa, Cenab-ı Hakk'a karşı bir yanlışta bulunduksa o zaman da ne olması lazım?
Aslında 1'e 10, 1'e 100, 1'e 1000 gibi bize dönmesi lazım. Yani daha cezayı hak etmiş oluyoruz. Çünkü Allah'ın mülkündeyiz. Allah'ın mülkü olarak Allah'ın vermiş olduğu akıl, Allah'ın vermiş olduğu güç ve kuvveti onun mülkünde ona karşı isyan manasında bir takım efendim olumsuz işler yapıyoruz. Tabii o zaman <clears throat> 1'e 10, 1'e 100 bize geri dönmesi gerekiyor ama yani bu tabii bizim kısır aklımızla böyle ama Cenab-ı Hak öyle lütfediyor ki yani sevaplı işlere 1'e 10 veriyor, 1'e 100 belki çok daha fazla. Evet, şimdi günahlı işlerde ise Cenab-ı Hak adili mutlaktır, 1'e 1 veriyor. Bir yaptıksa onun karşılığında bir veriyor. Yani Cenab-ı Hak lütfunu, keremini, ikramını burada bize gösteriyor çok şükür. Evet, bu noktadan kısa ve fani olan ömürde baki ve daimi bir ömür, yani cennet hayatı nasıl kazanılır? İşte böyle. Yani Rabbim bizim hasenatımızı artırıyor. 1'e 100, 1'e 1000, 1'e 10.000, 100.000 ve devam ediyor. İşte öyle bir mevsime şu anda ne yapıyoruz? Giriyoruz. Yani Ramazan-ı Şerif'e, rahmet ayına giriyoruz ve o rahmet ayına girerken de bir takım hususları bilelim istiyorum. Hani Kur'an-ı Hakim'de Rabbimiz bir ayette sadece mana olarak ifade edeceğim, hatırladığım kadarıyla şöyle: bilen işte ne bileyim güzel şeyler yapan bilerek yapsın. Efendim diğer tarafta dalalete gidenler de bile bile gitsin. Haydi bakalım. Yani hidayet de bile bile, dalalet de bile bile. İşte ondan dolayıdır ki biz zaten bir şekilde neyiz? Sorumluyuz. Sevgili dostlar, bu noktada kısa bir şey, yani Ramazan'la ilgili olan hususa girmeden önce şöyle ubudiyetle ilgili, kullukla ilgili biz neden sorumluyuz?
Haşa, Allah bir şey kazanıyor mu bize? Mesela biz aç kalıyoruz, bir takım fiiller bize yasaklanıyor, o yasaklı şeylerden kaçıyoruz. Günde 5 vakit namaz kılıyoruz. Akıl ve bülûğ çağında olan her bir Müslüman tabii ki böyle yapması gerekiyor. Velhasıl diğer İslam'ın öngördüğü, emrettiği hususları da hatırlayın. Şimdi bunları yapmakla, biz yerine getirmekle haşa Cenab-ı Hakk'a bir şey mi kazandırıyoruz? O bu kazancı elde etmek için mi bunları emretmiştir? Onun ihtiyacı mı vardır? Yoksa ihtiyaç sahibi olan biz miyiz? Yani biz Allah'ın mülkü olarak, Allah'ın sanat eseri olarak, Allah'ın yarattığı bir mahluk olarak aslında ibadete, ubudiyete, kulluğa bizim ihtiyacımız var. Bizim inandığımız Allah ki Samet'tir, değil mi? Yani her gün, her gün belki de yüzlerce okuduğumuz, bazılarımızın okuduğu İhlas-ı Şerife. Yani çocuklarımızın veya çocuklukta ilk öğrendiğimiz surelerden birisidir İhlas. Estaizu billah, Kul huvallahu ahad, Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu küfüven ahad. Evet, yani imanla ilgili, itikatla ilgili sohbetlerimizde bunlara çok çok yer veriyoruz da. Şimdi buradaki meseleyi şöyle diyelim. Hani Ramazan'a girerken, oruç tutacakken hani şunları bilelim arzu ediyorum. Şimdi Allah samettir. Allah hiçbir şeye hiçbir şekilde muhtaç değildir. Evet, tekrar ediyorum. Allah hiçbir şeye ama hiçbir şekilde muhtaç değildir. Muhtaç olan kullardır. Hasta olan kullardır. Yani biziz. Şimdi hastayız. Doktorumuza, hekimimize gidiyoruz. Aile hekimine gidiyoruz. Hastaneye gidiyoruz. Muayenemizi oluyoruz. Ve neticede oradaki Efendim doktorumuz bizde bir takım rahatsızlıklar hissediyor ve diyor ki işte biraz diyet yapacaksın. Şu şu gıdalardan uzak olacaksın. Onları tüketmeyeceksin en azından belirli bir süre. Ve şu ilaçları da zamanında alacaksın diyor, değil mi? Şimdi efendim zaman zaman bazı ilaçlar vardır. İşte sabah akşam bazen eskisinde o antibiyotiklerde iyi hatırlarım. İşte günde 3 defa alacaksınız. 3 kere 8 24, 8 saatte 1. 9 saatte olsa olmaz mı? Hayır, etkili olabilmesi için öyle olacak. Şimdi 5 vakit namazı Cenab-ı Hak kalkıp da bir arada hepsini hallediverin diyebilir miydi? Derdi. Ama bizim hastalığımızı tespit etmiş ve o vakitlerde efendim namaz ilacının alınması lazım. Evet, biz hastayız ve doktora şöyle desek ayıp olmaz mı? Doktor bey veya doktor hanım, sayın doktorum, yani senin ne ihtiyacın var ki bana bu ilaçları veriyorsun, mecbur ediyorsun? Benim aç kalmamla veya şu, şu, şu gıdaları tüketmememle senin bir menfaatin mi var? Bırak beni kendi halime desek ne olur? Hasta olan biziz, doktor değil ki. Doktorun ihtiyacı yok ki. İşte Şafi, hakiki olan gerçek şifayı veren Rabbimiz, evet, asıl doktor kim? O. Dolayısıyla bizi bizden daha iyi bilen, bu vücut libasının nasıl böyle muhafaza edilmesi gerektiğini bilen o. Onun dışında bu vücut makinasında bir arıza olduğunda en iyi şekilde giderilmesini, nasıl giderilmesi gerektiğini bilen yine o. Evet, bakın fabrikalarımız ne yapıyor? Zaman zaman yıllık bakıma giriyorlar.
Bizim vücut fabrikamızda zaman zaman işte böyle yılda bir ay belirli saatler arasında ne yapıyor? Bir bakıma, bir servise girmiş oluyor. Evet, şimdi gelelim şu noktaya. Evet, biz niye oruç tutuyoruz? Evet, niye ubudiyet, kullukta bulunuyoruz? Şunu bilelim. 1. Ubudiyet yani kulluk emri ilahiye ve rızayı ilahiye bakar. Yani Allah-u Azimüşşan emrettiği için oruç tutulur. O emrettiği için namaz kılınır. O emrettiği için diğer ibadet-ü taat yerine getirilir. Peki ne kazanacağız biz? Allah'ın rızasını kazanacağız. Ona bakacağız. Onu hedefleyeceğiz. Yoksa işte efendim Ramazan-ı Şerif iyi, güzel. Zaten ben de bir diyet yapmak istiyor idim. İşte biraz kilom fazla, kilo versem iyi olurdu. Bu vesileyle kilo da veririz. Yok efendim. Şimdi burada bizim istikametimizde, hedefimizde kilo vermek ve diğerleri yok. Biz Allah emrettiği için orucu tutacak ve rızayı ilahiyi biz asıl maksat ve gaye yapacağız. Şimdi bu arada Rabbim yani bizim vücudumuzla ilgili vücudumuzda bizim lehimize tasarruflarda bulunuyor ve bizim hastalığımıza şifa veriyorsa eyvallah. Amenna ve saddakna. Çok güzel. Ama bunun için ne yapılmaz? Oruç tutulmaz. Onun için namaz kılınmaz. Evet, demek ki ubudiyetin, kulluğun yapılış gayesi, onun nedeni, sebebi ilahi bir emir olduğu, Allah'ın emri olduğu içindir. Evet, başka şeylerse yani şu da işte oruç tutanın vücudunda şunlar olur, ruhunda bunlar olur, fiziğinde şöyle şöyle olur vesaire. Bunlar kasten istenilmez. Ama Rabbim verirse amenna ve saddakna deriz ve baş göz üstüne deriz. Dünyaya ait olan faydalar, yararlar istenilmeyecek. Cenab-ı Hak arzu ederse onları bu dünyada verecek. Ama şunu da bilelim ki ubudiyetin, ibadetlerin, duaların asıl meyvelerinin alınacağı, semerelerinin alınacağı yer ahirettir. Evet, biz burada Allah emrettiği için bunu yapacak ve sonucu ahirette bekleyeceğiz. Ha şu da var sevgili dostlar, onu da söyleyeyim. Çok fazla uzatmayayım. Allah nasip ederse Ramazan'da 1 2 1 2 böylece bir devam edeyim isterim. Bakınız, biz tabii bekleyeceğiz diyorum ya, meyvesini, ürününü Cenab-ı Hak'tan istiyoruz şüphesiz ki. Aslında bizim ibadetlerimize şöyle bir nazar edersek, geçmişte bizim almış olduğumuz, Rabbimin bize vermiş olduğu nimetlerin bir sonucudur ibadet. Şükür, teşekkür. Yoksa gelecek olan nimetlerin başlangıcı değildir, iptidası değildir. Yani Allah bizi yokluktan varlığa çıkartmış, varlık daireleri içerisinde taş bırakmamış, toprak bırakmamış, insanlık gibi büyük bir nimet vermiş. İnsaniyet, insaniyet ne kadar güzel bir nimet. Ve insanların içerisinde Allah'a hamdü senalar olsun. Düşünün ki ineğe tapanlar, sineğe tapanlar, taşa tapanlar, toprağa tapanlar, efendim yıldıza tapanlar, şuna tapanlar, buna tapanlar, kendine tapanlar, insana tapanlar, kendi heva ve hevesine tapanlar, onu ilah haline getirenler. Bakın bütün bunlardan uzak biz Rabbi Rahim'e şükürler olsun ki Müslümanız. Evet, elhamdülillah. Müslüman olmak o kadar büyük bir nimet ki. İşte ondan dolayı biz aldığımız nimetlerin karşılığı olarak Rabbime, ki karşılığı yapar mı? Mümkün değil. Göz bir tarafa, yapmış olduğumuz ibadetler bir tarafa.
Kulak nimeti bir tarafa, diğer ibadetlerimiz bir tarafa. Hele hele beyin, akıl o ayrı bir şey. Rabbim bu nimetlerden bizi mahrum bırakmasın ve son söz olarak şimdiden efendim Ramazan-ı Şerifinizi tebrik ediyorum. Rabbim gereği gibi istifade etmeyi, yararlanmayı bize, hepimize nasip etsin diyorum. Hepinize hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar diliyorum. Allah'a emanet olun inşallah.